Pandas kütüphanesinde loc metoduyla devam ediyoruz. Biz loc metodunu kullanarak birden çok kriterin bize sağladığı bilgileri elde edebilme şansına sahip olacağız. Çünkü loc metodu vasıtasıyla örneğin cinsiyet, sonra yaş grubu ve üçüncü bir kriter seçip bu kriterlerin ortak kümesini alabilme şansına sahibiz. Ayrıca birden çok kriter seçebilme şansımız da tabii ki mevcut. Ben şimdi önceki videolarda yaptığımız gibi Titanic CSV dosyasını çağırdım. Ve burada Hikin'in Miss Lina ismi var. Şimdi loc metodunu kullanarak sadece bu ismi çağırıp bu ismin verilerini görmeye çalışacağım. Bir hata verdi. Bir yerde bir eksiklikten kaynaklanıyor bu. Eksiklik ne oldu? Aslında bariz bir şekilde belli. Ben bir önceki videoda dedim ki loc metodu sadece indeks üzerinde çalışır. Yani burada yapmamız gereken şey set index ile indeksimizi aslında isim haline getirmek olmalı. Şimdi ben indeksi isime dönüştürdükten sonra bu sefer Hiking Miss Line'a yazdım ve onun bilgileri geldi. Tekrar ediyorum, önceki videolarda da söyledim. Hatta bir önceki videoda da söyledim. Loc ve iloc metodu indeks üzerinde çalışır. Şimdi ben aynı isimden spesifik bir veriyi çekmek istediğimi varsayıyorum. Bu veri de yaş verisi olsun. İsim yazdım, yaş yazdım ve 26 seçeneği, daha doğrusu 26 verisi tek başına çıktı. Herhangi bir böyle kafa karıştırıcı ek bir bilgi olmadan. Daha ayrıntılı işlemler yapmak da mümkün. Şimdi ben diyorum ki burada cinsiyet diyorum. Kadın olanları sadece göster bana diyorum. Ve Big Data içerisinden sadece isteğimiz doğrultusundaki veriler sağlanmış oldu. Aynı şeyi, yani aynı işlemi bu sefer sadece belli yaşın altındaki insanlar gelsin şeklinde değiştirip de karşılık alabilirim. Pandas kütüphanesinde loc metoduyla oldukça esnek bir biçimde veriler üzerinde çalışabilir. Hiç beklemediğimiz, böyle birbiriyle çok alakasını olmadığını düşündüğümüz veriler arasında korelasyon bulabilme ihtimalimiz de mümkün olacak. Tabii bu data bilimine giriş eğitimi olduğu için burada sadece yeteneğimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Daha esnek kod kullanabilmeye çalışıyoruz.
Şimdi cinsiyeti erkek olanların yaş ortalamasını bana ver dedim. Bu kodu bu şekilde okuyabilirsiniz. Ben loc sayesinde birden çok kriterde sorgu yapabiliyorum. Cinsiyet dedim, eşit eşittir dedim, yani cinsiyeti erkek olanlar dedim. Ve virgülden sonra age dediğim zaman da cinsiyeti erkek olanların sadece yaş bilgisini ver dedim. Bunu nokta mean ile tamamlayınca tüm bu yaş verisinin ortalamasını aldı. Küçük notlarımı da ekliyorum videoya. Bu konuları oldukça keyifli buluyorum. Bilmiyorum siz nasıl değerlendiriyorsunuz ama oldukça sık kullanılan Titanic CSV dosyası değil de başka bir veri tabanı üzerinde çalıştığımız zaman çok daha farklı veriler elde etme şansı yakalayacağız. Bazıları belki de bizi heyecanlandıracak. Bu konu hem başka kurslarda işlendi. Daha doğrusu bu veri tabanı hem başka kurslarda işlendi. Hem de veri biliminin sınırlarını, uçlarını göstermek için çok da uygun bir örnek değil. Ama başlangıç için yeterli. İşte burada öğrenmeye çalıştığımız şey yaşı 50 üstünde olanların yaşlarının toplamı. Yanlış oldu. Yaşların toplamı değil. Kaç kişinin yaşı 50 ve üzerinde? 64 kişi 50 yaşından büyükmüş. Peki 20 altında olanlar kaç kişi? 164 kişi çıktı onlar. 10 yaşından küçük çocukların sayısı 62 çıktı. Böyle sorgulamalar yapabiliyoruz loc metoduyla. Sonraki videoda görüşmek üzere.